Hayatta ve ölümde ayrıldık. Ayrıldı iki beden. Gönüllerimiz ayrıldı. Seslerimiz ayrıldı birbirinden. Ellerimiz ayrıldı. Kokularımız. Aynı yatakta uyanmalarımız. Gülüşlerimiz. Gözyaşlarımız. Düşlerimiz ayrıldı birbirinden. Ruhun içindeki gece kapladı her şeyi birden. Sadece ikimize değil, bütün hayata üzgünüm. Fotoğraflarda bir gece hatırası. Öylesine yalnızım ki sanki yokum. Eriyor eski ben ve yeni biri olamıyorum. Keder sokulgan adımlarıyla gelip kıvrılıyor yüreğime. Hayat sakin. Şafakta evler gibi. Sanki hiçbir şey olmadı. İkimiz yokuz sadece. Biz olan ikimiz yokuz. Deniz hep orada. Ve ağaçlar aynı düşlerinde. Başka biri olacaksın istemesen de. Tenine başka bir ten dokunduğunda, gövden buluştuğunda başka bir gövdeyle, başka bir nefesle karıştığında nefesin, başka biri olacaksın istemesen de.
Gece uykunda ya da gün ortasında İrkileceksin apansız bir duyguyla. Bir uçurum kıyısında sendelemiş gibi. Başka biri olacaksın istemesen de. Bakışlarımın izini taşıyan giysilerin tüketecek ömürlerini birer birer. Değişecek yeri bir dolabın, pencerede bir çiçeğin. Başka biri olacaksın istemesen de. Dudaklarında benden sonraki bir çizgi, tanımadığım bir ton gülüşünde ve artık beni unutmaya başlayan gözlerin. Sonra, sonra artık başka birisin. Başka birisin. İstemesen de. Geçmiş zaman anımsanıyorsa şimdidir. Koparılıp atılır ya da bir yaprak gibi bir defterden. Koparılıp atılan, çırpınan bir yürek olabilir. Ya da bir yaz gecesi, yıldızları can çekişen. Dilimin altında özlem var ve karışık bir dua, boğulmuş anılar. Seni getiremez bana. Seni getiremez. Şiirler bana seni getiremez. Ne de bir yazdan kalan kırıntılar. Bir taş olabilseydim, uyku ya da rüzgar. İlkbahar yine gelecek. Belki, belki yine mutlu olurum. Bir dilsizin şarkısına benzeyecek senden sonra mutluluğum. Yiten bir aşk, yiten çocukluk gibidir. Hüzün çırılçıplaktır bir yaz öğlesinde ve gölgesizdir.